İkigai, Japonca'da insanın hayat amacını keşfetmesi ve hayatını buna göre yönlendirmesi anlamına gelir. Ikigai'ye göre herkesin bu dünyaya bir gelme amacı vardır. İnsanın kendi ikigai'sini keşfetmesi için sabırla kendi içine doğru yol alması gerekir. Ikigai'sini keşfeden insanlar hayatlarının anlamını bulurlar ve mutlu bir hayat sürerler. Dünyada en uzun ve mutlu yaşayan insanların Japonya'nın Okinawa bölgesinde özellikle üç bin kişinin yaşadığı Ogimi köyünde oldukları belirtilmektedir. Okinawa'da yaşayan insanların çoğu yüz yaşının üstündedir. Araştırmalar Okinawa'da yaşayan insanların bu kadar uzun ömürlü olmalarını ikigai ile açıklamaktadırlar. Ikigai'yi keşfetmek için öncelikle basit bir yaşam sürmek gerekir. Araştırıldığında görülmüş ki Okinawa'da yaşayan insanlar son derece basit bir hayat yaşamaktadırlar. Doğayla iç içe yaşayan bu insanlar yemyeşil ağaçların olduğu tertemiz havayı solumakta, dağlardan gelen doğal suları tüketmekte, sağlıklı beslenmektedirler. Ancak onları ileri yaşlarına rağmen bu kadar sağlıklı ve uzun ömürlü yapan şey sadece yaşadıkları ortam değildir. Birbirlerine karşı olan davranış biçimleri rahat ve huzurlu yaşamalarını sağlamaktadır. Ogimi köyünde yaşayan insanların Ika Riba Kod dedikleri bir prensibe göre davrandıkları keşfedilmiş. Bunun anlamı herkese kardeşin gibi davran demektir. Orada yaşayan herkes kendini yaşadığı toplumun bir parçası olarak kabul eder ve genç yaşlarından itibaren birbirlerine yardım ederler. Okinavalılar arasında topluluk için çok önemli olan Moai adını verdikleri geleneksel bir uygulama vardır. Orada yaşayanlar Moai'ye çok önem verirler. Moai, topluluğun birbirine gönüllü yardım etmesi anlamına gelir. Eskiden çiftçilerin zor zamanlarında birbirlerine yardım etmesi düşüncesinden doğan Moai bugün hala devam etmektedir. Moai üyeleri her konuda birbirlerine yardım ederler. Bunun dışında toplantı, yemek, geleneksel eğlenceler için harcanmak üzere aylık katkı payı öderler. Harcanan paradan fazla kalırsa bu dönüşümlü olarak Moai üyelerine dağıtılır. Ekonomik olarak zor durumda kalan üyeler bu paradan avans çekebilirler. Bu şekilde o toplumda yaşayan bireyler kendilerini o topluluğa ait ve güvende olduklarını hissederler. Başkalarına yardım etmek Ikigai'nin önemli bir ilkesidir. Ikigai'yi bulmak için bir diğer yol seçilen uğraşta akışı yakalamaktır. Akışı yakalamak durumunu bizdeki kendini tam olarak işe verme olarak açıklayabiliriz. Sevilen bir işle uğraşmak, akışı yakalamakta kolaylık sağlar. Herkesin sevdiği uğraşlar farklıdır. Hangi işleri yaparken etrafınızda olup biteni unutuyorsunuz?
Akışta olarak yapılan işler yaratıcılığı ortaya çıkarır. Yeni olasılıklara kapı açar. Akıştayken zaman hızla geçer. İşin nasıl ve ne zaman bittiği anlaşılmaz. Akıştayken odaklanma tamdır, dikkat dağılmaz. Yapılan iş başarılı bir şekilde sonuçlanır. Üstelik en iyi yanı da hem işi yaparken hem de bittikten sonra ortaya çıkan sonuç insanı mutlu eder. Akıştayken kaygı ve endişe olmaz. İşte bunun gibi akışı yakalayarak yapılan işleri keşfetmek insanın ikigaisini bulmasına yardım eder. Akışı yakalamanın sihirli bir formülü yoktur. Bu mutluluk verici deneyime sahip olmak akışı yakalamaktır. Bu deneyimi yakalamak için alkol, yemek vesaire gibi dış uyaranlara gerek yoktur. Deneyimin kendisi o kadar güzeldir ki insan bunu her türlü bedeli ödeyerek yapar. DePaul Üniversitesi'nden Owen Shaffer'e göre bir iş yaparken akışı yakalayabilmek için bazı stratejiler uygulamak gerekir. Mesela bunlardan birisi yapabildiğimiz bir iş seçip bu işe biraz zorluk katarak sınırların biraz dışına çıkmak gerekir. Konfor alanının biraz dışına çıkarak yapılan bu iş insanda keşfetme ve başarma duygusu uyandırır. Seçilen iş eğer çok kolaysa bizi sıkabilir. Eğer çok fazla zorluk varsa o da becerilerimizin dışına çıkacağı için sonucun başarılı olmama olasılığı ortaya çıkar. Bu durumda hayal kırıklığı yaratabilir. Güven duygusunu sarsabilir. Bu yüzden seçilen uğraş yeteneklerle uyumlu ama biraz daha zor bir iş olmalı. İnsanı konfor alanının dışına çıkarmalı. Akışı yakalamada ikinci yol somut bir hedef belirlemektir. Hedefe ulaşmak için günlük, haftalık, aylık gibi süre belirlenir. Akışta kalmak için bir başka durum da etraftaki dikkat dağıtıcılardan uzaklaşmaktır. Aynı anda üç dört işi bir anda yapmanın insanın verimliliğini düşürdüğü yapılan araştırmalarda ortaya çıkmış. Yaşadığımız dönemde teknoloji insanların dikkatini o kadar çok dağıtıyor ki her şeye azar azar zaman ayırmaktan asıl yapılması gerekene odaklanılamıyor. Bir yandan televizyon izlerken öte yandan sosyal medyaya bakıp bir yandan da e-postalara cevap verilebiliyor. İnsanlar konuşurken bile bir yandan ellerindeki telefona odaklandıklarından birbirlerinin yüzlerine bakmayı unuttular. Oysa göz göze yapılmayan bir iletişim asla sağlıklı olmaz. İletişim sadece sözlerle değil, davranışlarla da kurulur. Konuşurken karşıdakine dikkatini vermeyen birisi başkalarından aynı ilgiyi beklememelidir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada bu duruma çoklu görev salgını adını vermişler ve gençlerin çoğunun çoklu görev salgınına maruz kaldıkları tespit edilmiş. Bu gençlerin arkadaşlarıyla daha az iletişim kurdukları, daha az uyudukları ve daha fazla depresyon belirtileri gösterdikleri ortaya çıkmış. Bu dikkat dağıtıcılardan uzak durmak için ne yapmak gerekir?
İnsanları akıştan alıkoyan dikkat dağıtıcı salgından uzak durmak için uyumadan önce ve uyandıktan sonraki yarım saat içinde herhangi bir ekrana bakmamak, bir işe başlandığında telefonu kapatmak veya meşgule ayarlamak, haftanın bir günü hiçbir teknolojik alet kullanmamak, her gün belli bir zamanda bir iki e-postayı kontrol etmek öneriler arasında. Kendinizi dikkatiniz dağıldığında tekrar toparlayacak şekilde eğitebilirsiniz. Dikkatinizin dağılmayacağı bir yerde çalışabilir, her iş için zaman ayırabilir ve işleri o zaman da yapabilirsiniz. Dünyaca ünlü çizgi film yönetmeni olan Hayao Miyazaki, emekli oluncaya dek filmlerini bilgisayar kullanmadan hazırlamış. Kağıt üzerinde en küçük bir detayı bile atlamadan yönettiği filmleri akışı yakalayarak çizdiği söyleniyor. Bugün yetmiş dokuz yaşında olan Miyazaki'nin hala daha kendi kurduğu dünyadaki ender stüdyolardan birisi olan Stüdyo Ghibli'de kafasını bile kaldırmadan bir köşeye çekilip saatlerce çalıştığı söyleniyor. İşine olan tutkusu sayesinde akışı yakalayarak zamanının çoğunu stüdyoda geçirirmiş. Orada çalışanlar çalışmasının bölünmesine çok çabuk sinirlenen Miyazaki'yi ne olursa olsun rahatsız etmemeleri gerektiğini çok iyi bilirlermiş. Miyazaki iki bin on üç yılında emekli olmasına rağmen, ki Japonya'da emekli olmak diye bir durum olmadığı söylenir, hala çizim yapmaya devam ediyormuş. Sadece uzun metrajlı film yapmayacağını duyurmuş. Dünyada ikigai'ye sahip olan ve işlerini akış içinde yapan birçok insan var. Bazı bilim insanları, sanatçılar, araştırmacılar da mesleklerini severek bir akış içinde hayatlarının sonuna dek yaparlar. Sıradan günlük işleri mikro akış içinde mutlu anlar haline getirebiliriz. Zihni eğitmek, akışı bulmakta kolaylık sağlar. Doğru bir meditasyon uygulaması dikkati belli merkeze toplamayı sağlar. Böylece akışı yakalamayı kolaylaştırır. İkigai'yi bulmanın başka bir yolu da bedensel sağlığı korumaktır. Yemek yemek, Okinavalıların hayatlarının merkezinde olmamakla birlikte beslenmede dengeye önem verirler. Japonların atalarından gelen bir uygulama olan harahachi bu terimi midenin yüzde seksenini doldur anlamına gelir. Midenin tamamını dolduruncaya dek yemek yemek sindirimin uzamasına, bedenin gereksiz yere yorulmasına sebep olur. O nedenle doymaya başladıktan sonra yemeği hemen bırakmak gerekir. Yani yemek bittiğinde hala daha biraz daha aç olmak gerekiyor. Yemekten sonra yenilen tatlılar kısa vadede insana zevk verirken onları yememek uzun vadede mutlu eder. Okinavalılar düzenli olarak sebze, tofu, tatlı patates ve haftada üç kez balık yerler. Her gün en az beş porsiyon sebze ve meyve tüketen Okinavalılar, masada yeterli yiyeceğin olup olmadığını anlamak için yiyeceklerin renklerinde gökkuşağının oluşup oluşmadığına bakarlar. Sebzeler, baklagiller, Tofu gibi yiyecekler beslenmelerinde başlıca gıdaları oluşturur. Pirinç onlar için temel besindir. Buna bazen tahıl eklerler. Şekeri nadiren yerler ve bunun şeker kamışından yapılmış olmasına dikkat ederler. Okinawa'da yaşayanların yemekleri çeşitlilik taşımaktadır. Yemekleri iki yüz altı çeşit gıdadan oluşmaktadır. Bu gıdalardan ortalama on sekiz çeşidini günlük öğünlerinde tüketirler. Okinavalıların tuz tüketimleri de Japon halkına göre yüzde elli daha azdır. Okinavalılar Sampin ça dedikleri Yasemin çayını ve yeşil çayı diğerlerinden daha fazla tüketirler. Otomatlardan bile alınabilen Sampin çaya yeşil çay da eklerler. Bu çaylar kalp krizi riskini azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir, stresi azaltmaya yardımcı olur. Okinavalılar günde ortalama üç kez Sampin çay içerler. Okinawa diyeti dünya çapında beslenme panellerinde sıkça dile getirilmektedir. Bu konuda yedi yüzden fazla bilimsel makale yayınlanmıştır. Kalorisi düşük, besin değeri yüksek gıdalar, yemekte çeşitlilik ve sofradan tam olarak doymadan kalkmak Okinawa diyetinin temelini oluşturur. Zen Budizmi o anda ne yemek istiyorsanız yemek istediğiniz miktarın üçte ikisini yemenizi tavsiye eder. Bu durum doğudaki Budist tapınaklarda da yaygındır. Belki de Budizm bundan dokuz yüz yıl önce kalorisi düşük yiyeceklerin yenilmesinin önemini fark etmişti. Daha uzun yaşamak için daha az mı kalori almak gerekir? Kötü beslenmemek şartıyla az kalori sağlıklıdır. Besleyici değeri olmayan kalorisi yüksek gıdalardan uzak durmak gerekir. Düzenli bir şekilde yeterli ya da aşırı miktarda kalori alımı vücudu uyuşturur ve yıpranmaya sebep olur. Çünkü vücut enerjinin büyük bir kısmını sindirime harcar. Başka bir alternatif olarak haftada iki gün günde beş yüz kaloriden az yemek yemek vücudu rahatlatır. İkigai'yi bulmanın bir diğer yolu da devamlı hareket halinde olmaktır. Japonya'da bizdeki gibi emekli olma terimi yoktur. Japonlar insanın hayatının sonuna dek çalışması gerektiğine inanırlar. Ogimi köyünde yaşı kaç olursa olsun herkes gün boyunca bütün işlerini kendileri yapar. Yorucu egzersizler yerine sebze meyve bahçelerinde durmadan hareket ederler. Ogimi'de yaşayanların hayatında yorucu olmayan egzersizlerin önemli bir yeri vardır. seksen doksan yaşın üstündeki insanlar hala son derece aktif bir hayat sürmektedirler. Sabah kahvaltıdan sonra doğrudan dışarı çıkıp bahçeleriyle uğraşırlar. Gün boyunca devamlı hareket halindedirler. Dünya nüfusuna göre Ogimi köyünde yaşayan insanlar herhangi bir kronik hastalığa sahip değiller. Kanser, kalp gibi hastalıklar yok denecek kadar az görülmekte. Günlük sıradan işlerini yaparken bile daima meşgul ve mutlu görünüyorlar. Yaşlanmakla birlikte bazı becerilerin azaldığı düşüncesine bir efsane gözüyle bakarlar ve Tam tersine yaş ilerledikçe daha fazla gözlem yapar ve daha fazlasını görürsünüz derler. Ogimi köyünde hiçbir yaşlı insanı parklarda bomboş otururken görmek mümkün değildir. Herkesin mutlaka severek yaptıkları uğraşları vardır. En önemsiz görünen işleri bile büyük bir mutlulukla yaparlar. Özellikle Okinawa, Japonya'da ulusal yaş standardının üzerindedir. Japonya'da treni olmayan tek yer Okinawa'dır. Orada yaşayan insanlar araba kullanmadıklarında yürümek veya bisiklet kullanmak zorundadırlar. Okinawa'da kutlamalar çok önemlidir. Topa sopayla vurmak gibi hareketli oyunlar oynar ve eğlenceli zamanlar geçirirler. Bunun yanı sıra beden, zihin ve ruhu dengeleyecek şekilde yapılan ve yumuşak hareketlerden oluşan doğru meditasyon egzersizleri beden ve zihnin zinde kalması için son derece önemlidir. Meditasyon, insanın zihnini gereksiz düşüncelerden arınmasını sağlar, tıpkı bir filtre gibi bize gelen bilgileri süzerek almayı kolaylaştırır. İkigai'yi bulmanın başka bir yolu da olaylara direnme gücüdür. Burada bahsedilen direnç, olayların önemli taraflarına odaklanmak ve olumsuz duygulara kapılmaktan kendini alıkoymak anlamındadır. İnsanlar kontrol edebilecekleri şeylere odaklanırlar. Kontrol edemeyecekleri şeyler için ise endişelenmezler. Sahip oldukları şeylerin değerini bilmek ve kayıp durumunda bunlarla nasıl baş edebilecekleri konusunda kendilerini eğitirler. Japonca öğrenen kişilerin ilk öğrendiği kelimelerden birisi ganbaru'dur. Ganbaru, elinden gelenin en iyisini yaparak sonuna kadar direnmek anlamına gelir. Yaşadığımız dünyada pek çok konuda çevremizde olup biten olayları kontrol edemiyor gibi görünebiliriz. Acaba öyle midir? İkigaimizi bulmak için olumlu olana odaklanmak gerektiğinden bahsetmiştik. Öyleyse biz kendimizle ilgili konularda neleri kontrol edebildiğimize bakarak işe başlayabiliriz. Elbette ki hayatımızda yerine getirmemiz gereken pek çok görevimiz var. Bu görevleri yaparken kendimize mikro akışlar yaratıp rutin işleri bile eğlenceli hale getirebiliriz. Aristo, mükemmellik doğuştan gelen bir yetenek değildir. Aynı işi defalarca tekrar etmektir, demiştir. Bizim defalarca tekrar tekrar yaptığımız rutin işlerde akışı yakalayarak yaptığımızda yaratıcılığımız ortaya çıkar ve mükemmelliği yakalayabiliriz. Bir ev düzenleme uygulaması olan konmarie yöntemini duyanlarınız olmuştur. Konmarie yönteminin yaratıcısı Marie Kondo, iki bin on beş yılında The Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz insanı arasına girdiğinde kendisi bile şaşırmış. İlk kez New York Times'ta bir makalede kendisinden bahsedildiğinde dilim tutuldu diye tepki vermiş. on beş yaşındayken kendi evini düzenlemekle başladığı bu yolculuğun bir yöntem haline geleceği, dünya çapında tanınacağı aklının ucundan bile geçmiyormuş. Yazdığı iki kitap tam otuz beş dile çevrilmiş. Bugün ev düzenleme konusunda danışmanlık veriyor. Bu onun mesleği haline gelmiş ve bu konudan para kazanıyor. Hatta bu konuda belgeseli bile çekilmiş. Marie Kondo kitaplarında sadece ev düzenleme konusundan bahsetmiyor.
Yaşadığımız ortamın hayatımızın geri kalanını nasıl etkilediğinden bahsediyor. Bir yandan evinizi bir daha hiç dağılmamak üzere düzenlerken fazlalıklardan kurtuluyorsunuz. Öte yandan hayatınızda kalmasını istediğiniz, size neşe veren eşyaları nasıl tutacağınızı öğreniyorsunuz. Aslında bu yöntemi ev düzenlemenin dışında insan ilişkilerinde de uygulayabileceğinizi anlıyorsunuz. Hayatınızda size neşe veren, gerçekten olmasını istediğiniz kişiler, olaylar vesaire ya da olmasını istemedikleriniz neler? Bütün hayatınızda olmasını istediğiniz ve istemediğiniz şeyleri belirlemeyi öğreniyorsunuz. Aslında sadece evinizi değil, hayatınızı düzene koyuyorsunuz. Ben de Marie Kondo'nun kitaplarından yararlanarak evimi düzenledim. sekiz hafta süren bu çalışma sonunda kendimi gerçekten çok hafiflemiş hissediyorum. Bu videonun konusu olan Ikigai'yi aslında çok daha önce araştırmaya başlamıştım. Marie Kondo'nun yöntemini ondan sonra uygulamaya başladım. Bu süre içinde bu videoyu beklettim. Çoğu insan gibi defalarca evi düzenlememe, birçok eşyayı elden çıkarmama rağmen hala daha her şeyin istediğim gibi olmadığını düşünüyordum. Bu düşünce zihnimi meşgul ederken videoyu bekletmeye karar verdim. İkigai araştırmasını tamamladıktan sonra enteresan bir şekilde aslında Marie Kondo'nun da kendi Ikigai'sini bulduğunu fark ettim. Bunu fark etmek benim için müthiş bir deneyim oldu. İnsanın kendi Ikigai'sini bulması, sıradan gibi görünen işlerde ne kadar büyük başarı sağladığını göstermesi açısından mükemmel bir örnek. Yaratıcılığının doruklarına ulaşmak, bundan hem para kazanıp hem mutlu olmak insanın hayatta isteyeceği bundan güzel başka ne olabilir ki?